İyi günler dostlar. Uzun zamandır video atmıyorduk. Bunun sebebi bazı arkadaşlar madem kazanıyorsun neden burada uğraşıyorsun falan diyor. Aslında çok mantıklı. Neden ben bununla uğraşıyorum ki? Ama işte gönül rahat durmuyor. Yardımcı olabildiğimiz kişilere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet, kazanıyoruz. Size de kazandırmak istiyoruz. Bu kadar basit. Bunda bir sebep, bir neden aramayın. Manisa maçında gol olur arkadaşlar. 1.5 üst. Blackburn maçı 1.5 üst. Aston Villa maçı 1.5 üst. Start maçı 1.5 üst. Milan 1.5 üst. Aalborg maçı 1.5 üst. Bremen maçı ve Esbjerg maçı 2'şer buçuk üst dostlar. Toplamda 10 oran. 9, 9, 8, 84 mi öyle bir şey arkadaşlar. Yuvarlak 10 diyelim buna. Ben bunu bu şekilde oynadım. Kupon gelirse dostlar, yorum yapan iki kişiye ya da videoyu beğenen iki kişiden seçeceğim. 550 lira atacağım dostlar. Ya da şöyle yapalım. Telegram grubunda şu anda 900'e yakın kişi var dostlar. Telegram grubundan 2 kişiye 550 lira atacağım. Ya da 10 kişiye 150 lira ya da 5 kişiye 250 lira değişebilir. Yani 1000 lirayı dağıtacağım dostlar. Telegram grubuna alttaki linkten gelebilirsiniz. Orada canlı oynayabiliyoruz. Size verdiğim bu maçlar altın devrindedir dostlar. Yani mesela Manisa Spor maçı dakika 60'ta 0-0. 0.5 üstü yapıştırın, gözünüz kapalı. Aynı şekilde diğer maçlar. Mesela Bremen maçı ilk yarı 0-0 bitti. 1.5 üstü yapıştırın. Hani bunları canlı da oynayabilirsiniz. Zekanızı kullanın. Mesela Manisa Spor maçı ilk yarı 2-0 bitti. İkinci yarı bir gol daha girin. Bunların ikinci yarısı hani her iki yarıda da gol alabilecek maçlar bunlar dostlar. Ona göre seçtim ben. Bu 1.5 üst maçların arkadaşlar kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet 1.5 üst maçın dostlar. İlk yarısında da gol olacaktır. Hani 6'da 5 olur. 6'da 4 olur, buna bir şey demem ama hani en az %80'lik kısımda, %70'lik kısımda ilk yarıda gol olacaktır. Direkt bu maçların hepsinde dostlar ilk yarıda gol olacaktır. 8 maçın en az 6'sında 7'sinde ilk yarı gol olacaktır. Bunları da canlıdan değerlendirebilirsiniz.
Kendinize iyi bakın. Ben şimdi gezmeye, eğlenmeye çıkacağım. Bugün hava çok güzel. Fırsat olunca telefondan takip ederim bunları. Canlıdan da oynayacağım tabii ki bunlara. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hey.